Fenerbahçe Galatasaray Odeabank'ı mağlup etmeyi başarıyor. Ve iki antrenörün işte bu dostluk görüntüsü umarız herkese örnek olur. İkisi
Zaten e, foto muhabiri arkadaşlarımız da evet bu anı görüntülemeye çalışıyorlar.
hemen hemen oradalar.
İnşallah e, bu seride skor ayrı ama bu dostluk ihtiyacımız olan kısım.
Şimdi yalnız bu dostane görüntü derken biraz sohbet uzadı orada. Ee, oradaki tartışma herkesin ortasında devam ediyor. Bir tartışmaya döndü ilk başta. E, gülerek gelmişti iki antrenör de. Şu anda bu tartışma e, bir anda biraz daha uzadı. Evet, iki antrenör de hala sohbet devam ediyor. Zeljko Obradovic ve Ergin Ataman arasında.
Devam etmedi şu anda. Karşılıklı ikna etme.
Şöyle. Şimdi duyabiliyoruz sesi. Evet, e, bir provoke etme üzerine bir konuşma geçti. Son bölümde duyabildik sadece. E, Zeljko Obradovic de eğer benim provoke ettiğimi e, düşünüyorsam ve gerçekten bunu yaptığım, yaptıysam bir daha antrenörlük yapmaktan vazgeçeyim, antrenörlüğü bırakayım şeklinde bir söz oldu. Bunu duyduk en son.